Bunlara karşı tavrımız ayrı hükümete. Fakat bu demokrasi dışı güçlere alkış tutmamızı gerektirmez. Hükümetle mücadeleyi de biz delikanlıca yaparız, öbüründe yaparız. Yani tank gölgesinde e, siyaset yapanları da ben bu noktada kınıyorum. Hükümetle muhalefet partisi olarak tabii ki eleştireceğiz, tabii ki mücadele edeceğiz. Yanlışları düzelteceğiz. Gerekirse hükümet de düşürürüz. Ama çünkü Türkiye'de ilk defa hükümetler düşmüyor. Bak, bundan evvel anayol hükümeti vardı. Üç ay sonra düştü. Yıllarca Türkiye'de hükümetler kurulur, düşer, gider, gelir. Yani ilk defa da Refah Partisi hükümet olduğu için hükümet düşmüş olmaz. Hükümet gerekirse düşer. Ama bütün bunların meclis marifetiyle yapılması önemlidir. Önemli olan meclisin marifetiyle demokratik sistem içerisinde yapılmasıdır. Yani böyle birisi belindeki silahı, benden aldığı silahı bana karşı tutarak değil. Bu çok ayıptır. Onu alkışlamak da ayıptır. Yoksa hükümetler hep Türkiye'de düşüyor. Dünyanın sonu da olmaz. Yani bu hükümet düşse de başka kurulsa ne olur? Yani bunlar çok mu iyi? Dünküler çok mu daha iyiydi? Yani buna itiraz ediyorum, dünkü bundan da mı iyiydi? Bugünkü yarınkinden çok mu iyi olacak? Bugün de sıkıntılar var, yarınki de olur. Yani bir hükümet kurulur, yine gider. Dünyanın sonu değil. Her şey batmış bitmiş de olmaz. Ama böyle orduyla milleti karşı karşıya getirmek, orduyla milleti husumete sevk etmek, orduyu milleti birbiriyle çatışma noktasına sürüklemek son derece yanlış, tehlikeli, ayıp ve utanç verici bir durumdur. Benim ve arkadaşlarımın e, tavrı bu noktada budur. Yani ne onu alkışlarız ne de burada yanlışlıklara razı oluruz. Türkiye düzlüğe gitsin. İstikrar olsun. Türkiye'de işsizlik var. Türkiye'de geçim derdi var. Meselemiz bu. Bugün bunları bunlara çözüm bulalım. Siyasetçilerden milletin beklediği bu. Yani benim daha iyi giyinmem, daha iyi beslenmem, daha iyi çocuklarıma tahsil imkanı sağlamam, daha iyi bir eğitim şartı oluşturmam nasıl sağlanacak? Bu inancımla, değerlimle ben kimsenin baskısında olmadan nasıl yaşayacağım? Bunu sağlamak. Allah yardımcınız olsun. Evet.